Şimdi hadi bakalım. Bunların gölgelerini bulalım. Bunun gölgesi hangisi?
Bu bunun.
Evet, bu bunun gölgesi.
Bu bu.
Bu. Evet, dolaşıyoruz, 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 bakıyoruz. Hangisi olabilir?
Bu.
Evet, bu.
Bu da bunun, bunun, bunun.
Bunun gölgesi hangisi? Evet.
Bu da bunun.
Bu.
Bu bunun.
Bunun. Peki bunların isimlerini de söyleyelim. Bu hangisinin?
Bu da bunun.
Evet.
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 Aa, bunun.
Hepsini buldun. Aferin sana. Bu bunun. Bu bunun.
Şimdi ad, buna ad, adını bunun adını soracağız.
Bu bunun. Bu da bunun. Bu da bunun. Tamam, ben soruyorum. Bu ne?
Sen ben hayır, sen sor.
Sen sor. Tamam, sen sor. Tamam, ben soruyorum. Bunun ismi ne?
Bu adı ne?
Bunun adı ne? Bunun adı papağan.
Papam.
Bu?
Leylek.
Evet, leylek cinsinden bir kuş. Bunun ismi neydi?
Leylek.
Unuttum ben de şu an.
Bilmiyorum.
Bunun ismi neydi oğlum?
Neyse, bunu almayayım.
Bu leylek gibi işte. Leylek cinsinden bir kuş.
Bu neydi?
Bu ne? Bu da bak bu karga galiba veya papağan mı artık? Bu papağan olsun.
Ama bak bu papağan, bu karga.
Tamam, bu taraklı kuş. Bu da bak kafasında tarakları var.
Tarak. Aa baba. Bak tara benziyor.
Bu da serçe diyelim.
Serçe.
Evet. Bu kuşu ben biliyordum ama unuttum. Ona ismini hatırlayınca ben sana söylerim. Tamam mı?
Ben buldum.
Tamam. Neymiş?
Bilmiyorum ya. Baba hadi bitsin ya.
Bak. Tamam. Şöyle bir göz gezdirelim, bitirelim o zaman.
Tamam.
Bunu sonra tamamlarız. Bak buralarını boyarız.
Şimdi mi?
Sonra Ayla'nın Maceraları isimli bir parça varmış.
Tamam.
Orayı okuyabiliriz.
Baba hadi ya. Hadi oynayalım.
Tamam.
Kağıdımızda.
Tamam, bunu bir bakalım. Sonra oynayalım.
Ya baba ama baba istemiyorum.
Gugu'nun merakı. Ha bak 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 bak. Bu kuşun ismini buldum. Hatırladım bak. Burada görünce hatırladım. Bunun ismi bak Flamingo. Flamingo'ymuş.
Flamingo mu?
Flamingo'ymuş. Hadi bakalım şöyle bitirelim.
Oo.
Evet. Bak burada da bir boyama varmış.
Sonra boyarız.
Tamam, sonra boyarız. Burada bir cami etkinliği vardı.
Aa baba bunlara bakalım.
Neylere?
Bak bunlar, evet.
Bunlara mı? Evet, bak bunlara bakalım. Bak.
Bunlar kim?
Bunlar bak kimmiş biliyor musun?
Ayşe Mera.
Fotoğraflarınızı bekliyorum demiş.
Bunlar resimlerini çekip bu Efe'ye benziyor, gördün mü?
Ben bunu bu ne, Efe mi?
Ama ismi Ahmet'miş. Ama Efe'ye benziyor. Resimlerini çekip gönderince bak burada paylaşıyorlarmış. Senin de resmini çekip gönderebiliriz. Gönderelim mi?
Gönderelim.
Tamam.
Nerede çekilecekmişiz?
Telefondan çekeceğiz. Buraya göndereceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Biraz uzaklaşır mısın oğlum?
Bu kadar.
Evet. Bitti bakalım.
Tamam.
Dergiyi.
Şimdi